Zeynep, yağmurlu bir sonbahar sabahında okuldan dönerken parktaki büyük çınar ağacının altında bir şeyin kıpırdadığını fark etti. Merakla yaklaştığında ıslanmış ve titreyen bir serçenin çamurlar içinde çırpındığını gördü. Minik kuşun hali içini sızlattı. "Zavallı kuş, kanadını incitmiş olmalı," diye düşündü. Etrafına bakındı ama ortalıkta ne annesi ne de başka bir kuş vardı. Zeynep hiç tereddüt etmeden montunun cebinden bir mendil çıkarıp kuşu nazikçe avuçlarına aldı. "Merak etme, seni sıcak bir yere götüreceğim," dedi usulca. Eve vardığında annesi Zeynep'in ellerindeki kuşu görünce gülümsedi. "Ne tatlı bir yüreğin var kızım," dedi. Birlikte bir kutunun içine yumuşak pamuklar yerleştirip serçeye sıcak bir köşe hazırladılar. Zeynep minik kuşu besledi, suyunu verdi ve her gün onun iyileşmesi için dua etti. Birkaç gün sonra serçe iyileşmişti. Zeynep onu bahçeye götürüp avucunu açtı. Minik kuş önce başını eğip ona baktı, sonra hızlıca kanat çırpıp gökyüzüne yükseldi. Zeynep kuşun uzaklara doğru süzülüşünü izlerken içi sevgiyle doldu. Annesi Zeynep'in başını okşayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Sen bugün bir canlıya merhamet ettin. İnşallah Allah da sana her zaman merhamet eder, dedi. Zeynep annesinin sözlerini kalbine kazıdı. O günden sonra sadece insanlara değil, hayvanlara ve tüm canlılara sevgi ve merhametle yaklaşmaya söz verdi.